Evet abi. Skirk geldi 5.7 birlikte. Biz de 250 wish biriktirdik. 250 wish ile hem kendisini hem silahını alacağız. Şöyle hemen PT'yi göstereyim size. En son D'ye çıkmıştı abi. 4 P'deyiz. 4 P'deyiz evet. Garanti yani. Garanti çıkacak ama silah garanti değil. Silah için biraz kumar oynayacağız. 250 wish'imiz var. Umarım rahat rahat çıkartırız bakalım. İlk onda da gelsen güzel olur lan. Aa lan öldü sandım lan. Bu ışık biraz değişikmiş. Heh, buradan olmayan karakter gelsin diyecektim lan. Şu çocuk gelsin. Adı neydi? Dehliya mıydı? Duliya mıydı? Neydi ismi? O gelsin. 20'de gelmiyor. Aha Diona çıktı oğlum. Diona C6 lan. Hadi. Geldi 30. 30'da geldi lan. İki tane gelsin bir de. Erken geldi valla. İki tane ver. İki tane ver. Aha, hala iki tane ver.
I am Skirk, disciple of Surtalogi, the Foul.
Hadi niye ki?
You've proven your strength to me along your journey and earned the right to speak to me as an equal. Now, let me witness how your fate unfolds.
Tamam, bir şeyler dedi ama az bir şey anladım. <laughs> Ah lan. Kendisi çıktı. Hadi ya, yok ya. Neyse abi bir tane de yeter. Neyin kötüsü? 220 bit kaldı. 250 idi, 30 tane çıkardık. 34 işte. 34 piti de aynen. 34 piti çıkardık. Şimdi silah çıkaracağız. Umarım silah da böyle güzel bir şekilde çıkar. Geriye kalan bütün işleri şeye harcayacağız. Mavuika'nın silahını harcayacağız abi. Hadi bakayım. Bu da güzel bir şey. Güzel bir banner. Çünkü bende Shenhe de var. Diğer silah da işime yarıyor. Hadi bakalım. 10 tane de bunu atıyoruz. Aa, bunda piti kaçtı lan benim. Dur bakayım. Oo, 10 15 20 25. Aa, 25 piti dedik. O zaman 35 oldu, tamam. Çok gitmeyecek buraya da. Keşke buraya da erken çıksa be. Bu ne lan? Aa, yeni silah çıktı. Bende hiç yokmuş. Tamam. Dori çıktı bir de. Masa da olurdu. Evet, silah uğraştıracak ya. Aa, yine o silahtan çıktı. Barbara ne alaka lan? <laughs> Barbara ne alaka? Ay. Oğlum şey çıksın, şu kılıç silah çıksın ya. Kazo'ya vereceğim bu kılıcı. Aha geliyor. 55'te mi 60'ta mı ne geldi? Bakalım çıkacak mı silah?
Oo. Kurdun mezar taşı. <laughs> Hadi şey de gelsin. Ah lan. Neyse Favonius lazımdı. Tamam çıkmayacak belli ya. Aslında Wolf Stone niye oldu lan? Yani sonuçta mükemmel görünüyor saat zaten. Sağ %20 arttır. Seni tutur. Acaba bu Mavuika'ya versek mi lan? Kendi silahını alak ya. Yok ya. Kendi silahını alak. 170 wish'imiz kaldı. 170 wish'ten <laughs> şu silah garantili kaldık. Keşke ilk onlu da gelse. Ya da ilk onlu da gelse. Yok. Evet geldi. 60'ta falan geldi. Bu da çok uzatmadı. İki tane silah ver. Bir tanesi Şenen'in silahını da ver lan. Abi niye böyle şeyler olmuyor ya? İyi tamam bu silahtan güzel olsun. Skip power. He, vermedi ya. Neyse silah da çıktı abi. 110 wish de Mavuika'nın silahına kaldı bu şekilde. Evet. Güzel. 250'den 110'a düştük lan. Hem silahını çıkardık hem kendisini. Hem de Wolf Greystone çıkardık abi. Şuradan hemen. Mükemmellerini biliyorsunuz mu abi? Karakteri ve silahını her şeyini fullleyeceğiz. Önce şuraya bir grup düzeni çekelim abi. Neredeydi bizim? Heh. <laughs> Rise kanka sen biraz şey yap, ara ver.
I'll only demonstrate this once.
Bizim takımı sahaya alalım. Üy, ne kadar çirkin görünüyor lan o silah elinde. Dur. <laughs> Şu Escoffier'le Fener'in yerini de değiştirelim. Heh. Şimdi silahımızı takalım. Oo abi silah harbiden çok iyi. Karakteri de birebir resmen ya. Önce yükseltiyoruz karakterimizi. Otomatik ekle abi. Bitmiştir bu kadar. 90 seviye. Ver abi ödüllerimizi. Silah. Geliştir abi. Bunu unutmuşuz ya, neyse. Affola abi. %22 kritik oranı da buradan geldi. Tamam. Yadigarlar. Kimde emanetti lan bunlar? Heh şey. Kaya mıydı bu? Aynen Kaya da emanetti. Kaya ver kardeşim. Ver. Emanetlerimizi almanın vakti geldi. Kendi setini kastım abi. Üşenmedim, kendi setini kastım.
Başka nerede? Bakayım bir. Ver oğlum bak bütün itemleri. Heh. Bu da şey iksirle yaptım. Bu abi. İksirle yaptığım iteme bakın. 14'e 12. Neyse crit oranı çok güzel geldi. Başka? Ha. Aa bu şey kask güzel oldu. 10 saldırı 10 oran abi. Güzel. Şu cana gitmezse saldırı ya da orana gitse daha mükemmel olacak. Değil mi? Bu da şükür. Şimdi yetenekler. Aha bu seviye otomatik geçmiş değil mi? Dur bakayım. Nerede kaldık? Şimdi ilk önce ultisini fullleyeceğiz abi. Biz burst oynayacağız bu karakteri çünkü. Normal vuruşunu geliştirmiyoruz abi. İşe yaramıyor çünkü. Şimdi 1900 saldırı sonuç 75 element tutar. Hiç gerek yok da neyse. Silahımız 90 level. Kendi silahı abi. 2 aydır iş kasıyoruz. Kendi seti. C1 ne işe yarıyor bilmiyorum. Yüksek saldırı hasar hasar bilmiyorum abi. Abi triple crown değil de two crown diyelim buna. Bakalım. 72 226, sen ne diyorsun? Çok iyi. Yani crit oranı 75 olsa daha iyi olur da. Bu da fazlasıyla yeterli abi. Şimdi TEVYAT üzerine küçük bir hasar denemesi yapacağız. Bakalım bu karakter neler yapabiliyor abi.
Stop till I wear the crown.
Vur bakayım ultiyi.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
90.
Clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Arkadaşlar oyundaki bütün bossları neredeyse kestim. Skirk'ün premium takımıyla mükemmel bir takım. Rise'de de bu takımı kullanıyordum. Aşırı güçlendirmişti Rise'i. Skirk de resmen Nirvana'ya çıkmış. Skirk de zaten <laughs> aşırı güçlü. Yani resmen dedim ya Archon gibi bir karakter. Yani şu Archonlar var ya, Raiden gibi, Nahida gibi, ne bileyim Mavuika gibi güçlü. Mavuika'dan da güçlü bence. Yani şu an benim Mavuika'mdan daha güçlü. Ben pek düzgün halledemedim Mavuika'yı. Çok düzgün silah da yok zaten. Sonuç olarak Skirk Premium takımıyla aşırı güçlü bir karakter. Elinizde yeterince wish varsa hem silahını alın hem kendisini alın. Çok daha fazla wish varsa Shenhe'yi de alın abi. Shenhe de çok büyük yardım dokunuyor. Premium takım için de lazım. Herkese bol şans.